Herkese selam arkadaşlar. Euro 2020 öncesi takımları tanıyalım video serimize hoş geldiniz. Sıradaki takımımız Çekya. Çekya D grubunda mücadele edecek. Şimdi gelin hep beraber birazcık Çekya'yı inceleyelim. İlk olarak baktığımız zaman Çekya'nın Avrupa kupalarında elde ettiği güzel başarılar var. Uzun süredir bu kupaya katılıyorlar ve katıldığı zaman da her zaman gruptan çıkmayı başarmışlar. Bu senede yapılan açıklamaya göre teknik direktörü bu senede hedeflerinin gruptan çıkmak olduğunu söyledi. Grubunda Hırvatistan, İskoçya ve İngiltere var. Bakalım gruptan çıkabilecekler mi? Aynı zamanda dikkat çeken bir diğer detay ise Çekya'nın yaş ortalaması. Çekya yaş ortalaması olarak turnuvada en genç 10. takım olarak yer alıyor. Takımın yaş ortalaması 27.1. Çekya'nın geçtiğimiz gün açıklanan kadrosunda tam 26 kişiye yer verildi. Baktığımız zaman takımın en önemli ismi Matej Vydra oldu. D grubunda mücadele edecek olan Çekya arkadaşlar, dediğim gibi Hırvatistan, İngiltere ve İskoçya ile karşı karşıya gelecek. Bakıldığı zaman grubun favorisi İngiltere ve Hırvatistan olarak gözüküyor. Ama Çekya da Avrupa kupalarında tecrübeli ve başarılı bir takım. Bakalım gruptan çıkmayı başarabilecek mi? İlk olarak ilk mücadelesinde 14 Haziran'da İskoçya karşısına çıkacak. İskoçya karşısında oynadığı 10. maç olacak. Daha önce oynanan 9 mücadelede 4 kez Çek Cumhuriyeti galibiyeti, 3 kez İskoçya galibiyeti, 2 kez de beraberlik sonucu alındı. Grubun ikinci mücadelesinde yine favorilerden olan Hırvatistan karşısına çıkacak. Hırvatistan ile oynayacağı 4. mücadele olacak. Daha önce oynanan 3 mücadelenin ikisini Hırvatistan kazanırken bir mücadele beraberlikle sonuçlandı. Çekya'nın henüz Hırvatistan'a karşı galibiyeti yok. Grubun son mücadelesine İngiltere karşısında çıkacak Çekya. Bu da İngiltere ile oynayacağı 5. mücadele olacak. Baktığımız zaman arkadaşlar Çekya'nın daha önce oynanan 4 mücadelede İngiltere'ye karşı sadece bir galibiyeti var. O da 2019'da oynanan mücadeleyi 2-1 kazanmış. Ondan önceki mücadelelerde 2 kez İngiltere galibiyeti, bir kez de beraberlik çıkmış. En farklı skor 5-0'la 2019'da İngiltere'nin kazandığı mücadele olmuş. Genel olarak Çekya'nın durumuna bakacak olursak arkadaşlar, teknik direktörleri Pavel Vrba, takımın kaptanı Tomas Rosicky, en çok oynayan isim efsanevi file bekçi Petr Cech 124 maça çıkmış. Milli formayla en çok gol atan isim 55 golle Jan Koller olmuş. Bu kupaya 10. kez katılıyor arkadaşlar Çekya. İlkini 1960 yılında kazanmış. İlkini 1960 yılında katılmış. En iyi başarısı 1976 yılındaki şampiyonluğu. Bu zamana kadar katıldığı tüm mücadelelerde gruptan çıkmayı başarmış. Bakalım Euro 2020'de neler yapacak, hep beraber izleyip göreceğiz.